Beyin kanamasına sebep olan ana kök neden ortadan kaldırıldıysa aslında tekrar etmez. Yapılan görüntülemelerde kanamanın yeri, boyutu, şekli, beyne olan etkisine bakarak bir beyin cerrahisi uzmanı tarafından bu karar veriliyor. Beyin kanaması hangi yaş grubunda görülür? Aslında tüm yaş gruplarında görülür. Merhaba, ben beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Doktor Ertuğrul Pınar. Bugün size beyin kanamaları hakkında önemli bilgiler vereceğim. Öncelikle beyin kanaması nedir? Bundan bahsedelim. Düşünme, konuşma, hafıza, görme, işitme, denge, hareket ve hissetme gibi birçok fonksiyonumuzu yöneten organ olan beyin, kafatası ve sert zarlar tarafından korunmaktadır. Beynin içinde veya beynin etrafındaki damarlardaki yırtılmalar sebebiyle kafatası içine olan kanamalar beyin kanaması olarak tabir edilir. Beyin çok narin ve hassas bir yapıya sahiptir ve kendini yenileme özelliği yoktur. Bu sebeple beyin kanamaları çok ciddi ve kalıcı sonuçlar doğurabilir. Hatta ölümcül bile olabilir. Beyin kanamasında ani başlayan şiddetli baş ağrısı önemlidir. Bu baş ağrısı gece uykudan uyandırabilir veya dirençli bulantı, kusma ve başka bulgular bu baş ağrısına eşlik edebilir. Bilinç değişiklikleri, bayılmalar ve nöbetler yani epilepsi krizleri, sara krizleri gelişebilir. Uykuya meyil olabilir. Hasta çok uyumak isteyebilir veya uykudan uyandırmak çok zor olabilir. Davranış değişiklikleri, kişilik değişiklikleri gelişebilir. Konuşma bozuklukları ve anlayamama olabilir. Geçici hafıza kayıpları görebiliriz. Dengesizlikler, düşmeler ve yürüyememe sorunları gelişebilir. Vücudun bir tarafında veya yüzde felç gelişebilir. Görme kayıpları, çift görme, şaşılık gibi görme ile ilgili problemler gelişebilir. Kaza veya baygın bulunma durumlarında kafada darbe izleri görülebilir. Beyin kanamasında yaşam ile hayat arasındaki ince çizgiyi belirleyen şey tanı ve tedavideki hızdır. Bu sebeple beyin kanamasından şüphelenilen durumlarda muhakkak hemen 112 aranmalıdır. Beyin kanamasının aslında en sık sebebi travmalardır. Trafik kazaları, motorlu araç kazaları, düşmeler, çarpmalar, iş kazaları, evdeki kazalar bunun ana sebepleridir. Bunun yanında ileri yaş, yüksek tansiyon, şeker hastalığı, Obezite, sigara kullanımı gibi durumlarda damarların duvarlarında bozulmalar olur. Özellikle ani yükselen tansiyon sonucunda beyin kanaması gelişebilir. Kan sulandırıcı kullanan hastalarda veya kanama bozukluğu olan hastalarda beyin kanaması görülebilir. Beyinde bazı damar hastalıkları, beyindeki damarlarda oluşan baloncuğun patlaması yani anevrizma dediğimiz hastalıkta veya damar yumağı, arteriovenöz malformasyon kısaltmasıyla AVM dediğimiz, bir diğeri de kavernom olan beyin damar hastalıklarında da beyin kanaması görülebilir. Hali hazırdaki beyin tümörü içerisine veya inme durumunda ölen beyin dokusunun içerisine bir kanama gelişebilir. Beyin kanaması tanısı genelde acil serviste tomografi veya çekilen MR görüntüleriyle konulur. Bazı beyin damar hastalıklarının tanısı için beyin anjiyosu yapmamız gerekebilir. Hastanın yaşamsal fonksiyonları yani solunum yolu, nabız gibi yaşamsal fonksiyonlarından emin olduğumuz durumlarda beyin kanamasından şüpheleniyorsak, özellikle hasta ayaktaysa düşmesin diye yatırmamız gerekir. Başını vücuttan 30 derece kadar yükseltmemiz, kusmaya karşı önlem için biraz yan çevirmemiz gerekir hastayı. Tabii bu travma durumlarında boynu sabit tutularak yapılması gereken manevralardır. Hasta nöbet geçiriyorsa başını ve kollarını çarpmasın diye tutmak yeterlidir. Aynı zamanda doğru bilinen yanlış şeylerden de bahsedecek olursak, nöbet geçiren hasta dilini ısırıyor diye ağzının çenesini açmaya çalışmamak lazım. Soğan, sarımsak koklatmanın bir manası yoktur. Ve doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de beyin kanamasından şüphelenen hastaların kafasına aşağı soğuk su dökülmesidir. Bunun da bir anlamı yoktur. Beyin kanaması olan hastalarda ameliyat ihtimali olduğu için beyin kanamasından şüphelendiğimiz andan itibaren yemeği ve içmeyi durdurmak gerekir. Peki beyin kanamasını nasıl tedavi ediyoruz? Aslında her beyin kanamasını ameliyatla tedavi etmiyoruz. Hafif kanamalarda hastayı yatırıyoruz, nörolojik tablosunu ve görüntülemelerle kanamanın durumunu takip ediyoruz ve eğer ki bunlarda bir kötüleşme olmazsa vücudun kendi kendine o kanamayı emmesini bekliyoruz. Ama ciddi beyin kanamalarında veya nörolojik durumu kötü olan hastalarda ameliyat ile biriken kanı boşaltıp kanayan damarı bulup durduruyoruz. Beyin damar baloncuğu veya arteriovenöz malformasyon dediğimiz hastalıklarda ise bu işlemi kasıktan veya koldan girerek anjiyo ile yapabiliyoruz. Kanama sonrası rehabilitasyon süreci ise bu kanamanın beyne bıraktığı hasar ve hastanın ameliyat sonrası durumuna göre karar veriyoruz.
Peki beyin kanamasını önlemek için neler yapabiliriz? Travmalara karşı önlemler, araç kullanırken emniyet kemeri kullanılması, motosiklet kullanırken kask kullanılması, iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uymak, evde çocuk oyun alanlarında düşmeye karşı önlemler almak. Genel sağlık kurallarına uymak tüm damarlarımızı koruduğu gibi beyindeki damarları koruyarak beyin kanamasını önler. Sigara kullanmaktan kaçınmak, hareketi arttırmak ve sofradan tuzu kaldırmak tavsiye edilebilir. Sizlere beyin kanaması ve tedavileri hakkında bilgiler verdim. Şimdi sizden gelen soruları yanıtlayalım. Sizlerden gelen ilk sorumuz, beyin kanaması geçirmiş bir hastada bu kanama tekrar eder mi? Beyin kanamasına sebep olan ana kök neden ortadan kaldırıldıysa aslında tekrar etmez. Beyin kanaması riski normal toplumda aynı düzeye iner. Ama ortadan kaldırılmadıysa bu sebep tekrardan kanama ihtimali genelde yüksektir. Bir diğer soru ise kan sulandırıcı kullanmak beyin kanaması riskini arttırır mı? Evet, kan sulandırıcı kullanan hastalarda beyin kanamasını daha sık görüyoruz. Ancak yeni nesil ilaçlar ve tedavilerle bu oranlar çok düştü. Kan sulandırıcı kullanan hastalarda ufak kafa darbeleri bile beyin kanamasına sebep olabiliyor. Bir diğer soru, yüksek tansiyon hastaları beyin kanaması riski taşıyor mu? Aslında tansiyon hastalığı başlı başına beyin kanaması riskini arttırmaz. Genelde damar duvarı bozuk olan hastalarda ani yükselen tansiyon beyin kanamasına sebep olur. Ancak kronik tansiyon hastalığının bunu arttırdığına yönelik kanıtlar yoktur. Bir diğer merak edilen soru, cerrahi müdahaleye nasıl karar veriyoruz? Hastanın nörolojik durumu, yapılan görüntülemelerde kanamanın yeri, boyutu, şekli, beyne olan etkisine bakarak bir beyin cerrahisi uzmanı tarafından bu karar veriliyor. Oluşturulmuş bazı kriterler olsa da genelde hasta bazlı kararlar verilir. Son olarak beyin kanaması hangi yaş grubunda görülür? Aslında tüm yaş gruplarında görülür. Yeni doğan dönemine özel bazı beyin kanaması çeşitleri vardır ve doğum travmaları da bunlara dahildir. Genç erişkinlik dönemi ve ergenlik döneminde ise daha çok travmalara bağlı kanamaları görmekteyiz. Daha ileri yaş gruplarında damar duvar hastalıklarına bağlı ve tansiyona bağlı kanamalar görmekteyiz. Sizlere bugün beyin kanaması hakkında bilgiler verdim. Beyin kanamasının çok ciddi sonuçları olabilir ve hız bizim için çok önemlidir. Sağlıklı günler dilerim.